Hadi bana bu kalbi bul aşağıda. Nerede göremiyorum. Evet, süpersin. Aferin sana. Şimdi burada kalplerimiz var değil mi? Kalp çeşitlerimiz var. Bunların desenleri birbirinden farklı. Burada da renk skalamız var. İki renkten oluşuyor bu renk, değil mi? Şimdi ben sana buradan bir kare göstereceğim. Örneğin burası. Bu kare hangi rengin altında? Mor ve turuncu. Hangi desende? Kalın çizgili yatay desende değil mi? Alttan o kalbi bana bulmanı isteyeceğim. Şimdi hadi deneyelim. Mesela sen bana burayı bul hadi. Şurası. Evet, parmağımın olduğu yer. Bak bakayım aşağıya. Hangi renklerde? Mavi ve sarı. Desenleri nasıl? Dikey çizgileri var değil mi? Kalın dikey çizgileri. Hadi bana bu kalbi bul aşağıda. Nerede? Göremiyorum. Evet, süpersin. Aferin sana.